Merhaba. <laughs> Evet, Yeşilçam Anılar serisi devam ediyor. Bugün gazinolar konusunu işleyeceğim. Gazinolar, kabareler, benim de içinde bulunduğum 90'lı yıllar. Yalnız öncelikle bir ricam var. Bize katıl butonundan ve teşekkürler butonundan destek yollayabilirsiniz. Bu şekilde kanalımız yaşayabiliyor. Düşünün yani bir böyle bir drama yapmak istiyorum, bir sitcom yapmak istiyorum. Bütçemiz yok. Anladınız mı? Yani daha da güzel şeyler yapacağım, prodüksiyonlu şeyler yapacağım. O yüzden gerçekten sponsor anlamında yurt dışından da özellikle yurt dışı arkadaşlar bizi izliyorlarsa, bizi sevenlerimiz varsa ki var, lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Katıl butonu ve teşekkür butonu ki daha güzel şeyler yapalım. Ne demiştik? Efendim, Gazinolar programını işleyecektik. Evet, gazinolar, kabareler 1990. Efendim, yıl 1990. Yani günümüzden 34 sene evvel. Ana! 34 sene. Evet. Birdenbire bir kabare modasıdır aldı gitti. Bakın bu resimde Yaman Tüzcet, evet, Sevim Egesoy ve Osman Cavcı var. Evet, Sevim Egesoy o dönemin şarkıcısı. Osman Cavcı bendeniz oluyor. Maşka Kabare'de. Evet. Yaman abi, Yaman Tüzcet uzun yıllar yurt dışında yaşadıktan sonra Müjdat Gezen ve Savaş Dinçel'in çok yakın arkadaşı, kankisi, çocukluk arkadaşı. Türkiye'ye geldi. Dedi ki işte benim de parlama dönemim falan. Ya dedi gazinolarda çalışacağız dedi. Yaman abi de o işleri çok sever ve çok iyi bilir. Evet, gazinolarda çalışmaya başladık. Kabareli yıllar. Efendim, Hertel'den, efendim, evet. Nerede çalışmışız? Boğaziçi Gazinosu'nda. Boğaziçi Gazinosu'nda çalışmışız. Şöyle bir yaklaş. Evet. Boğaziçi, hem de iki gazinoda birden çalışmışız. Yeniköy Boğaziçi İpek Pınar. Efendim, İpek Pınar var. Leyla Adalı dansözü var. Melek Şan, Tuğba Başar, Yağmur Nihal Arsoy. Ve biz üçlü şey çıkıyoruz. Yaman Tüzcet, Gamze Gözalan, Osman Cavcı. Burada da Meral Orhan Saylı bir program var. Gazinolar böyleydi. İki gazinoda birden işe almamız. Irmak Kıraç, bir sürü sanatçılarla beraberiz orada. Şimdi ne yapıyorduk kabarede? Tabii anlatmam lazım. Mikrofon şovu aslında. Arkada orkestra var.
Bir şeyler çalıyorlar. Biz çıkıyoruz, selam veriyoruz. Efendim işte hatırladığım espriler, Yaman abi psikolog Haydar Dümen oluyordu. Ben de ona mektup yolluyordum. Efendim iki elimde iki testiyle gidiyordum. Yalnız testilerinden biri kırıldı. Tek testiyle bilmem ne işte çocuğum olur mu falan tarzı. Oğlum testiyle alakası yok falan filan öyle espriler yapıyorduk. Yani gazino esprisi o saatten sonra dekolte espri tutuyor. Yapacak bir şey yok. Ve evet, çalıştığım gazinoda Leyla Adalı, dansöz Leyla Adalı'yı böyle kaldırmışım. Burası kulis. Evet, böyle bir gazeteciler fotoğraf almışlar. Acayip konular var. Oraya geleceğim. Baykal Kent'te. Evet. Sonra Filiz Taçbaş belediye başkanlığına adaylığını koydu. Aynı kadrodayız. Filiz Taçbaş. Tabii araya yıllar girdiği için benim hep okuma Aslıhan Tükel, Sevim Egesoy, Polonya Modus Dans Revüsü, Maçka Oteli diye bir yer vardı. Maçka'da, yani Maçka İstanbul Nişantaşı Teşvikiye. Orada çok şık bir kabare yaptık. Sevim Egesoy kulakları çınlasın. Güzel işlerdi onlar. Oralara geleceğim. Efendim sonra daha gidiyoruz. Gidiyoruz. Bakın. Kabare modası devam ediyor. Şöyle bir bakın. İyi bakın. Bu afişi uzun süre tutabilirim. Ondan sonra onu durdurup incelersiniz. Kimler var? Bakın Zeki Alasya, Metin Akpınar, Alev Tarman, Alev Oroğlu, Ali Yalan, Ercan Akışı, Caddebostan Elma Kabare'de çalışıyorlar. Kabare modası var dedim ya. Caddebostan Elma Kabare'de çalışıyorlar. Boğaziçi Eğlence Gemisi, Serpil Benay, Deniz Burcu, Buse Başar. Biz nerede? Biz Balta Limanı Oba Gazinosu'nda Faruk Tınazlı kadroyla çalışıyoruz. Bir yaklaşır mısın? Bayağı o dönemde, şimdi hatırladım, bayağı bir esmişiz ya. Faruk Tınaz, Suna Yıldızoğlu, Nazan Ayaz, muhteşem bir kadro var ya. Nazan, ya kulakları çınlasın. Yaman abi, Yaman abi kaybettik tabii. Rahmetli oldu. Ne günlerdi ya. Vallahi insan bazen bazı şeylerin kıymetini biliyor mu? Yani oradan Antalya'ya gitmişiz. Antalya'da iki rakip gazino var. Bir tanesinde biz çalışıyoruz. Neşe Aksoylu kadroyla. Diğerinde de Burçin Orhon falan var.
Solist kim? Onlara bakacağım. Onların solisti Cenk Eren'miş. İlhan Dener komedyen. Burçin dans yapıyor. Arkadaşımız bizim. Bizim kadro da iyiymiş. Rakkase Filiz. <laughs> Neşe Aksoy. Yeşilçam'dan da hatırlarsınız filmlerden. Yani bayağı bir filmi vardı Neşe Aksoy'un. Evet efendim, Sibel Gökçe, Kabare Alternatif, Moda Maçka Oteli devam etmişiz. Sibel Gökçe, Yaman Tüzcet, Modus Dans Grubu. Sibel Gökçe de gelmiş bizim şeye, ekibe. Bayağı bir şeyler yapmışız. Evet, Neşe Aksoy Kabare Show alkışlanıyor Antalya'da. Sahnede Yaman'la beraberiz. Neşe Aksoy o zaman şarkıcılık yapıyordu. Sinemayı bırakmıştı. Evet. Bu rahmetli babam. Bu da bir gazinoda takdimcilik yapıyor. O işleri yapardı. Efendim şimdi hikayenin en şey yerine geldik. Yılbaşı kadrosu Baykal Kent'le beraber Bursa'ya gittik. Bursa Almira Otel'de yılbaşı programı için. Ama bir hafta önceden gittik. Seracettin Erman, Semiha Yankı, Baykal Kent. Bana dediler ki Osman yanına birini al gel. Ben Modus Dans grubu da yine beraberiz. Hiç ayrılmıyoruz Modus'ten. Belki kadroyu ben yaptım hatırlamıyorum ama bir organizatör vardı. Modus'u nereden buldular? Böyle tesadüf olamaz. Daha önce çalıştım. Dediler ki Baykal'ı niye getirdin? Bu adam içip içip yerlere yatıyormuş falan. Kaçar maçar. Ya dedim yani kimi bulacağım? Yaman abi o sırada başka bir yerde çalışıyor. Başka bir kabarede çalışıyor ayrıca. Dedim ki yani başka çarem yok. Adam bulamıyorum. Baykal'a da ben çok gülüyorum. Ama Baykal'la gerçekten çok güzel şov yapıyorduk. Baykal'a kadın elbisesi giydiriyor. Peruk takıyordum. Akrep Nalan rolüne çıkartıyordum Baykal'ı. Akrep Nalan rolünde. Ondan sonra bu tarz espriler yapıyoruz. Roman şov yapıyoruz. Baykal Kent Akrep Nalan'da çıkıyor şarkı söylerken ben kalçasını tutuyorum. Diyor ki aa terbiyesiz diyor. Çeksene elini kalçamdan. Ah diyorum özür dilerim. Parmağımda dolama var da sıcak iyi geliyor diyorum. O zaman diyor alıp diyor kendi şeyine diyor niçin diyor şey yapmıyorsun diyor. Dur. <laughs> Öyle o tarz espriler, şimdi devam etmeyeceğim. Ama biz gülüyorduk. Şeyle seyirci de gülüyordu. Bakın burada o şovun Baykal Kent'in fotoğrafı karakolda çekilmiş gibi bir <laughs> fotoğraf sanki. <laughs> Bu stüdyoda çekilmiş olamaz. Karakolda çekmişler. Herhalde yine yiyip içip kaçtı. <laughs> Polonya revüsü Seracettin Erman, Semiha Yankı, Osmancı. Ama Baykal'ın fotoğrafı komik değil mi? Karakolda çekilmiş sanki. <laughs> Allah rahmet eylesin. Çok gülerdim. Sırf gülmek için bunu anlatıyorum. Bunları anlattım. Kabareli yıllar, gazino yıllar. Özlüyorum. Şimdi kalmadı. Bu sene, geçen sene böyle bir proje kurmak istedim aslında ama galiba o eski rüzgar esmiyor ya. Yani bitti mi? Çünkü çok güzeldi ya. Şarkıcı çıkardı. Bir komedi, bir konsept olurdu. Muhabbet olurdu. Seyirci de katılırdı. Böyle güzel yıllardı. Peki. Her ne kadar sürçülisan ettiksek affola efendim. Ha, destekleri unutmayalım. Katıl butonundan ve teşekkür butonundan özellikle yurt dışı arkadaşlardan desteklerinizi bekliyoruz. Bye bye.